Arkadaşlar, herkese selamlar, iyi geceler, iyi akşamlar diliyorum. Evet, nihayet çok uzun bir yolculuğun sonrasında Moldova'nın başkenti Kişinev'e geldim şu anda. Yolculuğumuz tabii ki uzun sürdü. Özellikle benim bulunduğum Antalya'dan İstanbul'a kadarki kısımla beraber buraya kadarki süreç içerisinde yaklaşık 20 saati, 25 saati geçen bir yolculuk oldu. Şu anda Moldova'da Kişinev Havalimanı'nda şu anda bekliyorum. Burada tabii ki bazı şeyler gördüm. Sizinle paylaşmak istedim. Özellikle daha önceki videolarımda paylaştığım üzere sizler buraya eğer Moldova üzerinden gelip Ukrayna'ya gitmek isterseniz sıkıntı yaşamamanız adına benim burada yaşamış olduğum bazı şeyleri sizlerin yaşamasını istemem. Özellikle gördüğüm şeyleri de anlatmak istiyorum. Biz buraya arkadaşlar Air Moldova ile geldim. Uçuşumuz oldu. İstanbul üzerinden geldik. Yaklaşık 1 saat 15 dakika, 1 saat 20 dakika üzerinden bir yolculuğumuz gerçekleşti. Tabii ki daha önceki süreçte sizlere söylemiştim. Bulgaristan üzerinden transit vize alarak otobüs yolculuğu yapmaya karar vermiştik. Ama özellikle Bulgaristan üzerinden transit vize alabilmemiz için konsolosluğa başvuru yapmıştık ama bir türlü randevuyu alamadık. Randevu çok uzamaya başladı. Hatta hala bu geçen hafta itibariyle de hala randevu yoktu. Bu sebepten dolayı hızlı bir karar almak durumunda kaldık. Bu hızlı kararımızda da tabii ki Moldova ayağı vardı. İşte Türkiye'den Moldova'ya biliyorsunuz özellikle 3 ay boyunca yaklaşık 90 gün süreyle vizesiz geçişler var. Aynı biyometrik kimlikle seyahatleriniz gerçekleşebiliyor Moldova'ya. Dedik ki Moldova üzerinden gidelim, geçiş yaparaktan oradan da Ukrayna'ya oturum iznimiz de olduğu için oradan da otobüsle bulunduğumuz noktaya, başkent Kiev'e varmayı düşündük. Bu sebeple hızlı bir karar aldık ve bir an içerisinde burada uygun uçak bileti tabii ki arayışlarımız oldu. Geçen hafta itibariyle bu uygun uçak biletini bulup İstanbul'dan hareketimizi gerçekleştirdik. Programımızı yaptık ve Antalya üzerinden İstanbul'a kadar ki olan kısımda otobüse bindik. Dediğim gibi dün otobüs yolculuğumuz gerçekleşti. Bugün akşam da geç saatlerde İstanbul Atatürk Havalimanı'ndan Air Moldova ile Moldova'nın başkenti Kişinev'e, Kişinev'e geldik.
Pasaport kontrollerinde tabii ki sizlerle paylaşmak istediğim bazı hususlar var. Biz buraya geldiğimizde tabii ki arkadaşlar birçok insanı halen geri çevirdiler. Ben gözlerimle şahit oldum buna. Çok fazla insanı geri çevirdiler. Kendilerini ifade edemediklerinden dolayı da geri çevirdiler. Özellikle Moldova'ya gelip oradan da Ukrayna'ya geçmek isteyen insanlara oturum izni olmadığı için Moldova uçak bileti, dönüş uçak bileti sordular. Olmadığı için de onları da geri çevirdiler. Deport edildiler. Ayrıca süresiz veya süreli oturum izinleri de olmadığı sebebiyle de bunlar geri çevrildiler. Gönderilecekler tabii ki. Biz nasıl geçtik? Biz de tabii ki normal geldik. Bana da sordular. Ukrayna'ya niçin gidiyorsunuz? Kaç yıldır Ukrayna'da yaşıyorsunuz? Süresiz oturum izniniz var mı? Daha önce Moldova'ya geldiniz mi? Gibi sorular. Tabii ki ben bunlara net ve açık bir şekilde, doğru bir şekilde cevap verdim olan şekliyle. Ukrayna'dan savaş dolayısıyla Türkiye'ye geldiğimi, şu anda da tekrardan olayların biraz sakinleşmesi sebebiyle yaşamış olduğum Kiev'e geri dönmeyi söyledim. Döneceğimi söyledim. Süresiz oturum iznimin olduğunu söyledim. Zaten Kiev'den geldiğimi, bu sebeple de Kiev'e döneceğimi söyledim. Moldova üzerinden gelmemin sebebi de kendilerine anlattım. Bulgaristan'dan randevu açığı olmadığı için de Moldova üzerinden daha hızlı bir şekilde hareket ederek eve dönmeyi düşündüğüm için bu yolu seçtiğimi anlattım. O şekilde hiçbir sıkıntı yaşamadan çıktık. Şu anda çıkışta bekliyoruz. Burada kafede oturuyoruz tabii ki çok insan gibi. Çok fazla insan Ukrayna'ya dönüş yapıyor, yapmaya devam ediyor. Tabii ki süreci biz de takip ediyoruz. Özellikle Rusya'nın son dönemde almış olduğu kararlardan dolayı her ne kadar başkent Kiev'de olaylar şu anda sakinleşmiş olsa da tabii ki ilerisi için hiçbir şey öngöremiyorum. Olayların gidişatına göre tabii ki biz de ona göre program yapacağız. Ona göre hayat şartlarımızı belirleyeceğiz. Onun dışında şu anda gidişat sakin. Biz de bu sebeple dönüş kararı aldık. Olayların devamına, durumuna göre biz de hayat felsefemizi, yaşam tarzımızı ona göre belirleyeceğiz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, eğer sizler Moldova üzerinden Ukrayna'ya gitmeyi düşünen arkadaşlarımız varsa mutlaka çok gerekçeli bir nedenini açıklamak zorunda. İşte evliyse evli olduğuna dair bir belge, Oturum izni varsa süresiz oturum izni, onu belgelemesi lazım. Ama sadece Moldova'ya gelmeyi düşünen arkadaşlarımız varsa şunu da söyleyeyim. Hani Ukrayna'ya gelmeyi düşünmüyorsanız, sadece Ukrayna'ya değil de işte Moldova'ya gelmeyi düşünüyorsanız gidiş dönüş uçak biletinizin olması, otel veya ev kiraladıysanız rezervasyon kağıdınızın olması yeterli. Onun dışında tabii ki yanınıza alacağınız parayı da ibraz etmeniz gerekebilir. Onun dışında işte aşı kartı, sağlık sigortası bunun gibi şeyleri sorgulamıyorlar arkadaşlar. Ben görmedim, bana da sormadılar ve diğer insanlara da sorduklarını ben görmedim, duymadım. Bu sebeple onlara gerek yok. Şu an için de dünyadaki ülkelerin gidişatı tabii ki çok değişti. Özellikle koronavirüs sonrasında bu savaşın yayılması, birçok olayların değişmesi dünyamızı, herkesin yaşam tarzını değiştirdi. Ama dediğim gibi Ukrayna'dan Moldova'ya gelmeyi düşünüyorsanız sadece gidiş dönüş uçak biletinizin rezervasyonu, kalacağınız yerin adresinin belirgin olması, yanınızda kalacağınız gün sayısıyla alakalı. Tabii ki ben bunu Ukrayna için de söylüyorum. Belli bir paranın bulunması yeterli. Yoksa dediğim gibi Ukrayna, Moldova, Türkiye arasında geçişler aslında kuralına uygun yapıldığı zaman gayet normal. Ama buraya gelip buraya geçiş olarak görüp buradan Ukrayna'ya dönmeyi veya Ukrayna'ya gitmeyi düşünüyorsanız da dediğim gibi gerekçeli bir kararınız olması lazım. Ben hatta arkadaşlar Moldova'ya şu anda geldim. Bekliyorum. Neden bekliyorum? Benim bugün saat 6'yı 15 geçe otobüsüm var. Otobüs biletimin alındığına dair belgeyi de kendilerine ibraz ettim. Yani ben buraya geldim ama 6.15'te de otobüs biletimin, otobüsümün olduğunu ve buradan da hareketle Kiev'e gideceğimi kendilerine bildirdim. Gayet normal bir şekilde beni ağırladılar ve güle güle dediler. Olay bu. Şimdi sabahın şu anda arkadaşlar ikisi beklemeye devam ediyoruz. Hayırlı bir yolculuk şekliyle inşallah Kiev'e huzurlu bir şekilde varmayı düşünüyoruz. Bu bilgiyi sizlere paylaşmayı düşündüm. Bu anlamda video paylaştım. YouTube'dan beni seyretmeyi unutmayın. Ara ara sizlere videolar paylaşmaya devam edeceğim. Özellikle hem tanıtıcı olduğu kadar hem de Ukrayna ile alakalı önemli bilgileri, önemli konuları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Herkese sağlıklı, güzel günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Buraya gelişlerinizde özellikle Ukrayna, Moldova ve diğer ülkelere gelişlerinizde lütfen kurallara uygun olarak gelin ve iyi bir araştırma yapın arkadaşlar. Lütfen tepetaklak gelmeyin. Her şeyinizi hazırlayın. İyi geceler.